Merhaba sevgili izleyiciler. Ben Uğur Özgür. Bundan sonra sık sık Son, Te- Son Ses T V ekranlarında sizlerle birlikte olacağım. Mersin'in, Mersin Spor'unun nabzını, Mersin İdman Yurdu'yla olan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu ekranlarda konuklarımız, yorumcularımız ile birlikte Mersin Spor'unun bugünümüze, dününü, hepsini konuşacağız. Uğur Özgür olarak beni tanıyorsunuz ama ben yine de kendimi anlatayım. otuz üç yıldır spor muhabirliği ve spor yazarlığı yapıyorum. Mersin'de bayide satılan ilk gazeteyi çıkardık. Yeni gazete olarak sizlere ulaşmaya çalıştık. Gelişen teknoloji ortamında artık biz de dijitale ayak uydurup Son Ses T V ekranlarında spor programlarımızla sizlere ulaşmaya çalışacağız. Öncelikle herkese sağlıklı, mutlu, başarılı, huzurlu günler dilerim. Ülkemizin içinden geçtiği durumu da biliyoruz, biliyoruz. Hatayspor da Mersin'de maçlarını yapıyor. üç yıl boyunca Mersin Stadında Hatayspor'u konuk edeceğiz Mersinler olarak. Ama biz Mersinler olarak önce kentimizin takımı Mersin İdman Yurdu'na sahip çıkmak zorundayız. Örneğin on bir Kasım'da Hatayspor Galatasaray'la Mersin'de maç yapacak. Eminim o maçta tribünlerde bir tane bile koltuk boş kalmayacak. Aynı duyarlılığı Mersinlilerden Mersin İdman Yurdu'nun maçında da bekliyoruz. Mersin İdman Yurdu dün e, Türkiye Kupası'nda Isparta Spor'la deplasmanda karşılaştı ve kupaya havlu attı. Bu bizim için bir kıstas değildi. Bizim için önemli olan ligdeki aldığı başarılar. Ligdeki konumu çok daha önemli biz Mersinliler için. Bu haftada çok önemli bir karşılaşmaya çıkacağız. Lig lideri, grubumuzun lideri Vanspor'u kendi evimizde konuk edeceğiz. Pazar günü saat ikide lider ile zorlu bir karşılaşmaya çıkacağız. Zorlu bir dönemeç.
Eminim ki, umuyorum ki Özcan Kızıltan hocamız, ekibi ve futbolcularımız bu maça çok iyi hazırlanacak ve bizim yüzümüzü güldürecek bir sonuç alacak. Ben her zaman şunu söylüyorum. Mersin'de yaşayanlar Mersinlilerdir. Mersin'den ekmek yiyen herkesin Mersin İdman Yurdu'na, takımına sahip çıkması gerekir. Vanspor maçında da tüm Mersinlilerin nasıl Hatayspor Galatasaray maçında tribünler boş kalmayacaksa Mersin İdman Yurdu Vanspor maçında da tribünlerin boş kalmasını istemiyoruz. Bunun için e, herkesi maça davet ediyoruz. Lig başında zorlu bir süreç geçirdik. Başkanın istifası, geri dönüşü. Öyle ki e, Bursaspor deplasmanına gidemeyen bir takım, gidemiyorduk neredeyse, maça çıkamayacaktık. Ancak daha sonra özellikle taraftarların, özellikle Şeytanlar grubunun çabalarıyla, mücadelesiyle güçlü bir yönetim oluştu. Metin Saltık Başkan geri görevine döndü ve şu anda e, kimse kabul etmese de İdman Yurdu'nun aldığı sonuçlar bana göre başarılı. Çünkü yoktan var edilmiş bir takım, henüz yeni kurulmuş bir takım olarak e, iyi sonuçlar elde ediyoruz. Bu takımdan bu sene şampiyonluk beklemek bana göre hayal. Playoff'a kalırsak, ilk altın içinde yer alırsak büyük başarı olarak kabul ediyorum ben. E, bu yokluklar içinde İdman Yurdu'nun geldiği durumu önümüzdeki programlarda sık sık konuşacağız. Konuklarımızla, yorumcularımızla size dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Ancak gelinen ortamda Mersin İdman Yurdu'nun düştüğü durum tabii ki bizlere acı veriyor, üzüntü veriyor. Yıllardır elde ettiği başarılarda nasıl sevindiysek, kaybettiği, yenildiği zamanlarda üzüldük. Ama yenilmeden amatör kümeye kadar düştüğümüz durum bizlere çok acı verdi, çok üzüntü verdi. Şimdi geçen sene elde edilen şampiyonluk efsane geri mi dönüyor dedirtti bize ama sezon başında yaşanılanlar yine bir, yar, bir yanımızı yaraladı. Bundan sonra daha iyi, kurumsal, e, tüm kentin destek verdiği bir Mersin İdman Yurdu olarak e, takımımızın Adana Demirspor gibi, Konyaspor gibi Süper Lig'de mücadele etmesini bekliyoruz. Bunun için e, kentin ileri gelenlerinin takıma sahip çıkması bize göre en doğru şey. Milyonları aşan nüfusuyla Mersin İdman Yurdu bunu fazlasıyla hak ediyor. Mersin bunu fazlasıyla hak ediyor. Eminim ki siz de benim gibi düşünüyorsunuz. Mersin İdman Yurdu'nun başarısı bu kentin başarısıdır. Ee, Hacı abinin de söylediği gibi şu anda orada evinin karşısında Hacı abinin lokali vardı. Ee, önce tesis, tesis, tesis derdi. Henüz bir tesisimiz yok ancak adımlar atıldı. Toroslar'da güzel bir tesise kavuşacağımız günler yakındır.
İnşallah buradan da e, yeni yetenekler, Mersinli yeni yetenekler yetiştirerek Mersin İdman Yurdu'na kazandırırız. Kendi yetiştirdiğimiz e, futbolcularla, yıldızlarla mücadele edip kendi göbeğimizi kendimiz keseriz ve başarılara imza atarız. Mersin İdman Yurdu daha önce de söylediğim gibi bunu fazlasıyla hak ediyor. Özellikle de taraftarlara değinmek istiyorum. İç saha, deplasman demeden her maçta, yağmur çamur demeden her doksan dakikada takımın yanında olan taraftarlara, kırmızı şeytanlara bu mücadelelerinden dolayı alkış tutuyorum. Çünkü onlar olmasaydı eminim ki sezon başında bu takım e, çok daha kötü günler yaşayacaktı. Onların çabasıyla Metin Saltık'ın da başkanlığında güçlü bir yönetim oluşturuldu. E, bu yönetimin e, çabaları kentin ileri, ileri gelenlerini de ayağa kaldırdı. E, belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, kurum ve kuruluşlar İdman Yurdu'nu artık yan gözle bakmıyor. Artık her maça geliyorlar. Bu özellikle Vanspor maçından sonra da bu birlik ve beraberliğin daha da gelişip, daha da güzelleşip Mersin İdman Yurdu'nun bu sezon olmasa da ilerleyen yıllarda kurumsal bir takım olarak, tesisi olan bir ekip olarak, kulüp olarak ve kendi bünyesinde yetiştirdiği yıldızlarla şampiyonluk mücadeleleri vereceğine ben inanıyorum. Tabii ki geçmişte çok acılar yaşadık, çok üzüntüler yaşadık. Bunları dediğim gibi ilerleyen zamanlarda sık sık konuşacağız. Sık sık sizlerle bir araya geleceğiz. Ee, şimdiden bu ilk programda beni dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese sevgiyle kalın diyorum. Son Ses T V ekranlarından hiçbir zaman ayrılmayın. Bu ekranlardan artık Mersin, Mersin'in nabzını tutmaya çalışacağız. Sadece spor anlamında değil, her anlamda güçlü yorumcularımız, güçlü kalemlerle sizle birlikte olacağız. Son Ses T V'yi izlemeye devam edin, takipte kalın.